Hayatın anlamını ve dengeli bir yaşamın sırrını ararken bizler farklı felsefi yaklaşımlar ve kişisel gelişim öğretileri geliştirmiştir insanlık. Şimdi kimi düşünceler evrene olumlu enerji göndererek arzularımıza ulaşabileceğimizi savunurken, kimileri ise kontrol edemediğimiz şeyleri kabul ederek huzura ulaşabileceğimizi ya da huzura ulaşmamızı önerir. Bazı öğretiler ise bu yaklaşımları sade bir halk bilgeliğiyle harmanlanmış bir versiyonunu sunar bize. Şimdi üç tane başlığı konuşacağız. Bir tanesi çekim yasası, ikincisi stoacılık ve üçüncüsü Amiş Efendi'nin bir sözü üzerine konuşacağız. Şimdi çekim yasası modern kişisel gelişim literatüründe bugün artık sıkça rastladığınız ve insan zihninin gücüne odaklanan bir kavram. Bu yaklaşım temelde şunu savunuyor. Evrende her şey enerjiden oluşur ve düşüncelerimiz de bu enerjinin bir parçasıdır. Ne düşünürsen hayatına onu çekersin. Özeti bu çekim yasasının. Şimdi bu fikir evrenin bir tür rezonans mekanizmasıyla çalıştığını öne sürer. Yani olumlu düşünceler olumlu sonuçları, olumsuz düşünceler ise olumsuz sonuçları çeker der. Çekim yasası bireyin kendi kaderini kontrol edebileceğini ve şekillendirebileceğini söyler ve hayalini kurduğu hayatı düşünce gücüyle yaratabileceğini iddia eder. Şimdi çekim yasası esasen çok eski felsefi kavramlara dayanır. Antik Platonik düşünce ve Hindu felsefesi gibi kadim öğretilerde bu çekim yasasının izlerini bulabilirsiniz. Ancak bu kavram esas olarak 2006 yılında yayınlanan The Secret, Sır kitabıyla popüler kültürün bir parçası haline gelmiştir. Kitap yine şunu söylüyordu: evrene ne gönderirsen onu alırsın. Yine hatırlarsanız bu kitap büyük marketlerin raflarında çokça satılmıştı o zamanlar. Şimdi çekim yasasında hedeflerinize ulaşmak için şu adımları izlemelisiniz der. Bir, net hedefler belirleyin. Yani ne istediğinizi açıkça tanımlayın. Evrene karmaşık ya da kararsız bir sinyal göndermek istediğiniz sonuçları almanızı zorlaştırır.
Düşüncelerinizin yine pozitif bir frekansta olması önemlidir çekim yasasında. Negatif bir zihin durumu evrene yanlış sinyaller göndermenize neden olabilir der. Yani olumlu düşünün demek ister çekim yasası. Şimdi çekim yasasının size katacağı şeyler işte pozitif düşüncenin gücüyle, yani olumlu düşünceler ile kendinize olan güveniniz artabilir ve daha motive olmanızı sağlayabilen bir yanı vardır çekim yasasının. Yine hedeflerinizi belirlemek ve onlara odaklanmak için iyi bir çerçeve sunar bu bakış açısı. Hayata pasif bir şekilde, hayatın pasif bir şekilde akıp gitmesine izin vermek yerine siz kendi gerçekliğinizi yaratmaya teşvik eder çekim yasası sizi. Şimdi çekim yasası ile ilgili yapılan eleştiriler de şunlar. Evrensel enerji ve titreşim gibi kavramlar bilimsel olarak kanıtlanmamıştır. Yani bunların tartışılmıyor bile sanırım. Yine düşüncenin tek başına yeterli olabileceği inancı bireyi hareketsizliğe itebilir ya da sürükleyebilir. Yani daha edilgen bir yapıya ya da kişiliğe bürünmenize neden olabilir. Çünkü bütün fikir yaşamda düşünce gücüyle yaşamınızı iyileştirebileceğiniz üzerine kuruludur bu uygulamada. Yine çekim yasasının en kötü tarafı ise hayatın kaotik doğasını ve dış faktörlerin etkisini basitleştirir çekim yasası. Hatta kimi zaman bunları unutturan bir yanı da vardır bu yasanın. Şimdi bu yasa her ne kadar bilimsel bir sistem olmasa da olumlu düşüncenin gücünü vurgulayan bir motivasyon kaynağı olarak işinize yarayabilir. Size büyük hayaller kurma ve kendine güvenle ilgili konusunda ilham veren bir yanı olduğunu da inkar etmeyeceğiz tabii ki de. Şimdi <coughs> ikinci başlık Stoacılık. Stoacılık milattan önce 3. yüzyılda Antik Yunan'da Zeno tarafından kurulmuş bir öğreti. Epiktetos, Seneca ve Marcus Aurelius gibi filozoflar tarafından geliştirilmiş bir anlayış bu.
geliştirilmiş bir felsefe. Bu yaklaşım hayatın zorluklarını kabullenmeyi ve dış dünyadaki olaylara karşı tarafsız bir tavır sergilemeyi öğütler. Temel ilkesi şu Stoacılığın: <clears throat> mutluluk kontrol edemediklerini kabullenmekten ve kontrol edebildiklerini geliştirmekten gelir der. Yani düşüncelerinizi, duygularınız ve kararlarınız ve eylemleriniz kontrol edilebilir şeylerdir. Başkalarının davranışları, doğa olayları ve ölüm gibi dış faktörler ise sizin kontrolünüzde olmayan şeylerdir der Stoacılık. Yani Stoacılar her şeyin evrensel bir düzenin parçası olduğunu savunur ve hayatın belirsizliklerini kabul etmenin huzurun anahtarı olduğunu öğütler bize. Yine onlara, olaylara yüklediğimiz anlam onların etkisini de belirler. İşte bu nedenle tarafsız bir zihinle yaşama yaklaşmak Stoacılar açısından önemli bir bakış açısıdır. Stoacılığın faydaları şunlardır diyebiliriz. Kontrol edemediklerinizi bırakmayı öğrenmek, gereksiz streslerden kurtulmanızı sağlar. Yine Stoacılık olayların yüzeyine değil derin anlamına odaklanan bir felsefe yaklaşımı. Günlük yaşamda uygulanabilir yöntemler size sunar Stoacılık. Size hayatın geçiciliğini hatırlamanızı ve sahip olduklarınıza daha fazla değer vermek üzerine öğütler verir Stoacılar. Şimdi Stoacılık ile çekim yasası arasındaki en temel fark şudur. Stoacılar kontrol edemediğimiz olayları değiştirmeye çalışmayı anlamsız bulur. Çekim yasası ise evreni şekillendirebileceğinizi savunur. Temel aralarındaki fark budur. Stoacılık ile Amiş Efendi'nin sözü ise, yani ikisini birlikte okursak, duygusal tarafsızlık ve arzulara bağlanma konularında örtüşen bir yanı vardır. Şimdi Amiş Efendi şöyle söyler. Bir şeyin olup olmaması senin için aynı derecede değilse sen olmamışsın demektir der Amiş Efendi. Yani olaylara ve arzulara gereğinden fazla anlam yüklenmemesi gerektiğini söyler bize. Hayatta gerçek huzurun kişinin dış koşullarına bağımsız bir duygusal dengeyle ulaşmasını öğütler Amiş Efendi. Yine bu Stoacılığa oldukça yakın bir bakış açısıdır.
Bir olayın gerçekleşmesi ya da gerçekleşmemesi karşısında aynı tavrı gösterebiliyorsanız gerçekten özgür bir insansınızdır. Amiş Efendi'nin bakış açısında. Yine hayat istediklerinin esiri olmaktan kurtulmayı, isteklerin esiri olmaktan kurtulmayı gerektirir der. İnsanın dış dünyadaki olaylardan etkilenmeyecek bir ruhsal olgunluğa erişmesini öğütler bize Amiş Efendi. Yani Amiş Efendi'nin sözü Stoacı felsefenin sade bir halk diliyle ifade edilmiş haline benzer. Her ikisi de arzuların kölesi olmamayı, olaylara tarafsız bir gözle bakmayı önerir bize. Yine çekim yasasının aksine bir bakış açısıdır bu. Arzuların büyütülmesini değil, onların etkisinden kurtulmayı öğütler Amiş Efendi'nin sözü. Bir şeyin olup olmaması senin için aynı derecede değilse sen olmamışsındır evladım der Amiş Efendi. Şimdi toparlayayım ben bu üç yaklaşımı. Çekim yasası kişinin kendi kaderini düşünceleriyle yönlendirebileceğini savunur. Stoacılık kontrol edemediğimiz olayları kabullenerek huzura ulaşmamızı söyler. Amiş Efendi'nin sözü ise insanın arzulara bağlanmaktan kurtulması gerektiğini öğütler. Yani bu her bir yaklaşım aslında farklı ihtiyaçlarımıza cevap eden bir yanı var. Şimdi hayatta daha büyük hedefler ve motivasyon arıyorsanız çekim yasası sizin için ilham verici bir araç olabilir. Zihinsel huzur ve daha az stresli bir yaşam için stoacılık derin bir rehberdir. Duygusal denge ve bağımsızlık arıyorsanız Amiş Efendi'nin yaklaşımı size ilham verici bir bakış açısı sunar diyebiliriz. Şimdi bu üç öğreti de hayata dair farklı yollar sunar. Her birinin kendine has güçlü yönleri ve sınırlamaları vardır. Ancak ortak noktaları insanın içsel huzur ve mutluluğa ulaşma çabasını yansıtır. Yani hayatta dengeli ve anlamlı bir yolculuk için bu yaklaşımları birleştirerek kendi yolunuzu oluşturmanız mümkün. Yani şöyle yapabilirsiniz.
Çekim yasasının pozitifliğini kullanabilirsiniz. Yani kendin için büyük hayaller kur ve onlara inan diyebilirsiniz. Stoacılığa geldiğinizde kontrol edemediğiniz şeyleri bırak ve kendi düşüncelerini ve duygularını yönetmeyi öğrenen bir insana dönüşebilirsiniz. Yine Amiş Efendi'nin sadeliğini benimseyerek de arzularınızın esiri olmadan olaylara tarafsız bir gözle bakmayı öğrenebilirsiniz. Yani hayat hem kaotik hem de büyüleyici bir deneyim bizim için. Bu üç öğreti aslında bu yaşamın farklı yönlerini aydınlatan bir tarafı var. Siz hangi yolu seçerseniz seçin, kendi değerlerinize sadık kalan ve her adımda bunu keşfeden bir bireye dönüşmek bu açıdan bu yaşam macerasında önemli bir bakış açısı.